Selamünaleyküm. Bağımsızlığımız ve vatan uğruna canlarını feda eden, kanlarıyla sulanmış, başta Çanakkale olmak üzere tüm vatan topraklarında yatan tüm isimsiz kahramanlara şükranla ve rahmetle anıyoruz. Antalya'da yaşayan 8 yaşındaki Gamze Yıldız kızımızın o muhteşem duygularını katarak okuduğu İstiklal Marşımızı bir de Çanakkale 1915 Köprüsü eşliğinde yayınlamak istedik. Başta kızımızın baba ve annesine şükranlarımızı bildirir. Çocuklarını vatan sevdasıyla yetiştirdikleri için kendilerine şükranlarımızı bildiriyoruz. Kızımızın bahtı açık olsun. Anne ve babalarından Allah razı olsun. İyi seyirler diliyorum.
Sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasız çakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme. Dalı, dizin altındaki binlerce gebersin. Sen şehit oğlusun. İncitme. Yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda. Şu veda fışkıracak toprağı sıktan. Canı, cananı, bütün varımı alsan da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin Muhammed'imin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ticaretleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bir secde eder varsa taşım. Her cerihımdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden lazım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalansın şafaklar gibi ey şanlı hilal. Alsın artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok hiçbir hilal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.